Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B'in hazırladığı etkinlik kağıdı on birinci sınıf matematik çözümlerine devam ediyoruz. Dördüncü çalışma kağıdı çemberde açı ve uzunlukla ilgili güzel on üç tane sorudan oluşmaktadır arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakıyoruz. A K B yayı ile C L D yayının toplamlarının yüz seksen derece olduğu bilgisi verilmiş. Yani şu yay ile şu yayın toplamları yüz seksen derece. A B uzunluğu iki kök yedi. C D uzunluğu altı olduğuna göre çemberin yarıçapı soruluyor arkadaşlar. Şimdi ben bu soruyu size iki farklı yolla çözmek istiyorum. Önce birinci yolumuzu kullanalım. Ben A O ve B O'yu birleştirdiğimde bunlar yarıçap ve burada bir ikizkenar dik üçgen oluşacaktır arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen olduğu için ben ikiz olan kenarların ortasından yüksekliği indirdiğimde bu yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda da kenarortay olacaktır. Buradaki açılara alfa alfa dediğimde A B iki kök yedi olduğu için kök yedi kök yedi olarak ayrılacak. Aynı işlemi O C ve O D ile birleştirerek de bir ikizkenar üçgen elde ediyorum arkadaşlar. Yine bunlar yarıçap olduğu için R R olacak. Yine yükseklik indiriyorum. Bu sefer bu yüksekliğimde açı ortay ve kenar ortay olacak. Fakat buradaki açı ortaya doksan eksi alfa diyorum arkadaşlar. Buna dikkat. Çünkü burası da doksan eksi alfa olacak. Tamamı yüz seksen eksi iki alfa olsun. Diğer taraftan da iki alfa gelsin ve bunların toplamları da yüz seksen derece yapsın arkadaşlar. Burası merkez açıdır. Merkez açı gördüğü yay ile eşit uzunluklara sahiptir. Yani A K B yayı ile C L D yayının toplamı yüz seksen derece ise buradaki açıların toplamlarının da yine yüz seksen derece yapması gerekiyor arkadaşlar. O zaman alfa doksan eksi alfa dediysem toplamları üçgende iç açıların toplamları yüz seksen derece olacağı için buranın da alfa, buranın da doksan eksi alfa olması gerekiyor arkadaşlar. İki tane benzer üçgen elde ettim ben. Bakın şu yeşille taradığım üçgenler benzer üçgenler. Neden? Açı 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 benzerliği var. Hatta hipotenüs uzunlukları eşit olduğu için bunlar eş üçgenler arkadaşlar. Yani aynı açıya sahip, aynı kenar uzunluğuna sahip. Demek ki C D kenarı da altı olduğu için üç üç diye iki eşit parçaya ayırdım. Demek ki bu üçgenlerin bir dik kenar uzunluğu kök yedi, diğer dik kenar uzunluğu üç. O zaman kök yediyi de buraya yazabilirim ya da üçü buraya yazabilirim. Ve bu üçgende Pisagor teoremi yaptığımda R'nin karesi kök yedinin karesi artı üçün karesine eşit olacak. Yani R kare yedi artı dokuzdan on altı ve R'si de dört bulunacaktır arkadaşlar. Bu birinci yolumuz. Bir de bu soruyu ikinci yolla yani kosinüs teoremi ile çözelim.
Yine benzer şeyleri yapacağım. Üçgenleri birleştirdim. R'ye R. Aynı şekilde burayı da birleştirdim. Buraya da R'ye R dedim arkadaşlar. Bu sefer açı alfa ise buraya da yüz seksen eksi alfa diyorum. Birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlamaları için. A B'ye iki kök yedi yazdım. C D'ye altı yazdım. Ve yeşille taradığım A B O üçgeninde kosinüs teoremini kullanıyorum. iki kök yedinin karesi yani yirmi sekiz, R'nin karesi artı R'nin karesi eksi iki çarpı R çarpı R çarpı aradaki açının kosinüsü. Bunları bir düzenleyelim arkadaşlar. yirmi sekiz eşittir. E, R kare R kare daha iki R kare yapacaktır. Eksi iki çarpı R çarpı R'den de iki R kare gelecektir. Çarpı kos alfa. Parantezi alayım arkadaşlar. yirmi sekiz eşittir. iki R kare parantezini alırsam bir eksi kos alfa buradan gelecek. Şimdi diğer yeşille taradığım üçgende kosinüs teoremini yapıyorum bu sefer. Onu da aşağıya yazalım. altının karesi otuz altı eşittir. Yine iki r kare eksi iki r kare çarpı bu sefer kosinüs yüz seksen eksi alfa gelecek arkadaşlar. Buna dikkat. Ve ben kosinüs yüz seksen eksi alfanın ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için eksi kos alfa olduğunu biliyorum. Şu eksiyle şu eksi birbirini artı yapsın ve sonuç olarak denklemim otuz altı eşittir iki r kare parantezinde bir artı kosinüs alfa gelsin. İlk denklemimde yirmi sekiz eşittir iki r kare parantezinde bir eksi kosinüs alfa gelmişti. Taraf tarafa bölme yapıyorum. iki r kareler yok olsun ve buradan kosinüs alfayı elde edebileyim. yirmi sekizde de otuz altıyı sadeleştirdim. yediye dokuz. İçler dışlar çarpımını yaptım. yedi artı yedi kos alfa eşittir dokuz eksi dokuz kos alfa. on altı kos alfa iki ise kos alfa buradan bir bölü sekiz gelecektir arkadaşlar. Kos alfayı bir bölü sekiz bulduktan sonra istediğiniz denklemde yerine yazabilirsiniz. Şu denklemi kullanalım. Kos alfanın da ben bir bölü sekiz olduğunu biliyorum. Şöyle yukarıya boş bir yere yan tarafa çözümünü yapalım. yirmi, hatta yirmi sekizde de ikiyi sadeleştirdim. on dört eşittir r kare çarpı bir eksi bir bölü sekiz. bir eksi bir bölü sekiz yerine yedi bölü sekiz yazalım. yedi ile de on dördü sadeleştirdim. iki. Demek ki r kare on altı, r'si de dört gelecektir arkadaşlar. İsterseniz kosinüs teoreminde, isterseniz de üçgende benzerlikle çember sorusunu çözebiliriz. İkinci soruyla devam ediyorum. A B C açısının yetmiş altı derece olduğu verilmiş. Buna göre A D C açısı, yani şuradaki açı kaç derecedir diyor arkadaşlar. Bu yetmiş altı derece çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir arkadaşlar. Yani A C yayı yetmiş altı çarpı ikiden yüz elli iki derece gelmesi gerekiyor. Aynı zamanda burada bir teğet kolları var. Teğet kollarıyla oluşan açı gördüğü yayla toplamları yüz seksen derece yapacaktır. Yani ben bu yaya x dediğimde yüz elli iki ile x'in toplamı yüz seksen derece olacaktır arkadaşlar. Ve buradan da x'i yirmi sekiz derece olarak buluyorum. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. K L N yayının ölçüsünü yüz seksen dört derece olarak vermiş. Hemen yazalım arkadaşlar. K L N yayının ölçüsü yüz seksen dört derece. altmış beş derece merkez açı olduğu için ben L N yayının ölçüsünün altmış beş derece olduğunu, yetmiş sekiz derece çevre açı olduğu için yetmiş sekizin gördüğü K M yayının ölçüsünün de iki katı yüz elli altı olduğunu söyleyebilirim. Hem K M yayı için hem L N yayı için ortak taranan yay L M yayıdır arkadaşlar. O zaman L M yayının ölçüsünü bulabilmek için yüz elli altı ile altmış beşi toplayıp yüz seksen dördü çıkartıyorum. Kümelerde kesişim yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Ve buradan otuz yedi derece gelecektir. Yani L M yayının ölçüsü otuz yedi dereceymiş arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Sadece merkezdeki aydınlatmanın yönü, yani şundan bahsediyor. Merkezdeki aydınlatmanın yönü en az kaç derece döndürülürse bahçedeki aydınlık yay ölçüsü en büyük değerine ulaşır. Şimdi K M'yi zaten aydınlatan bir ışık var. O zaman ben, e, buradaki aydınlatma lambasını saat yönüne doğru döndürsem ve O L'yi ben şuraya getirsem, O N'yi de şuraya getirsem arkadaşlar, bahçedeki en büyük aydınlatmayı sağlamış olurum. En azı sorduğu için saat yönünde döndürüyorum. En fazlayı sorsaydı bu taraftan döndürme işlemi yapardım. Ve ben bu O L kolunun buraya gelebilmesi için, O L kolunun O M'ye gelebilmesi için arada L M'lik kadar açı derece döndürülmesi gerektiğini, yani otuz yedi derece döndürülmesi gerektiğini söyleyebilirim. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. A C P açısı yüz yirmi sekiz derece verilmiş. yüz yirmi sekiz derece çevre açı olduğu için gördüğü yay iki katı olacak. Yani iki yüz elli altı derece. O zaman A C P yayının ölçüsü de üç yüz altmıştan iki yüz elli altıyı çıkardığımda yüz dört derece gelecektir arkadaşlar. Buranın yüz dört derece gelmesi şu anlama gelir. Bakın iki tane teğet çember var ve iki tane teğet çemberin teğet olduğu noktalardan ortak bir kiriş geçiyor. Bu kirişle ilgili şöyle bir kural var. Bakın S çiziyorum. Şu S çizdiğim yayların ölçüsü birbirlerine eşittir arkadaşlar. Yani A C P yayının ölçüsü yüz dört ise P E B yayının ölçüsü de yine yüz dört derece olması gerekir arkadaşlar. Bu kuralı aklınızda tutun. Şöyle bir S harfi çizdiğimizde buradaki yay ölçülerinin birbirlerine eşit olması gerekiyor. X de bir çevre açı olduğu için çevre açı gördüğü açının gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti ve buradan X'i elli iki derece olarak buluyorum.
Beşinci soruyla devam ediyoruz. T C O açısı kırk, A T B açısı da altmış altı derece olarak verilmiş. Buna göre x kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada ben O B'yi birleştirirsem O C ve O B ikisi de yarıçap olacağı için R R diyebilirim ve burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O yüzden ben buradaki açıya da kırk diyorum arkadaşlar. kırk kırk seksen yaptı. yüz seksene tamamlamak için buraya da yüz kaldı. Bu yüz merkez açı olduğu için B C yayının ölçüsü de yüz derece olması gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, X'te bir çevre açı. O zaman X'in gördüğü yayın ölçüsünün, yani C A yayının ölçüsünün de iki x derece olması gerekiyor arkadaşlar. Çemberin etrafının tamamının ölçüsü üç yüz altmış derece yapacak. O zaman A B yayına da iki yüz altmış eksi iki x ölçü kaldı. Kullanmadığım açı dış açı. Dış açıdaki kural da şudur. Gördüğü yayların uzaktaki yaydan yakındaki yayın farkının yarısına eşittir arkadaşlar. Gördüğü yayların farkının yarısına eşittir dış açı. Yani iki x'ten iki yüz altmış eksi iki x'i çıkartacağım. ikiye böleceğim ve altmış altıya eşitleyeceğim. Yapalım işlemi. Eksi içeriye dağıttığımızda şöyle eksi şurası da artı olsun. Yani dört x eksi iki yüz altmış, içler dışlar çarpımı yapıyorum. yüz otuz iki dereceye eşit olması lazım. dört x iki yüz altmışı da karşı tarafa yolluyorum. üç yüz doksan iki dereceye eşit olması lazım. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde x'i doksan sekiz derece olarak buluyoruz. Altıncı soruyla devam ettim. yüz on iç açı, kırk da dış açı olarak verilmiş arkadaşlar. Dış açı yayların farkının yarısıydı. İç açı da gördüğü yayların toplamlarının yarısı olacak ve burada bir x çevre açı var. O zaman B D yayının iki x olması lazım ve ben diğer kullanacağım A C yayının ölçüsüne de y diyelim. İç açıdan dolayı, yani yüz on dereceden dolayı gördüğü yaylar iki x ve y topladım, ikiye böldüm ve yüz ona eşitledim ve iki ile de çarptığımızda iki x artı y eşittir iki yüz yirmi denklemi geldi. Bu sefer dış açıyı kullanıyorum. Gördüğü yayların farkının yarısı, yani iki x'ten y'yi çıkartıp ikiye bölüp kırka eşitliyorum arkadaşlar. İçler dışlar çarpımını yaptım. iki x eksi y'nin de seksen geldiğini gördüm. Yok etme metodu kullanacağım. Taraf tarafa topladım. dört x üç yüze ve x de yetmiş beşe eşitmiş. Zaten x'in kaç derece olduğunu soruyordu. yetmiş beş derece olarak buluyoruz. Yedinci soruyla devam ediyorum. E C C A eşitliği verilmiş ve C K A yayının elli derece olduğunu söylemiş. O zaman ben C ve B köşelerini birleştireyim ve C B A çevre açısını elde edeyim. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. O zaman buradaki ölçüye yirmi beş derece diyorum.
Aynı zamanda çapı gören çevre açının da ben doksan derece olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yine özellik gereği çemberi tamamladığınızı düşünürseniz A B yayının ölçüsü yüz seksen derece olacak ve gördüğü çevre açı da dik olacaktır. yirmi beş derece, e burası hem yükseklik hem de kenar ortay olduğu için demek ki bir ikizkenar üçgen geldi arkadaşlar. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay olduğu gibi aynı zamanda da açıortaydır. E C B üçgenine baktığınızda yirmi beş derece, doksan derece ve x derece, x derecenin de altmış beş olduğunu görüyoruz. Sekizinci soruyla devam ediyorum. Karenin içerisine B C çaplı çember çizilmiş ve E noktasında da teğet var arkadaşlar. Çemberde teğet kol uzunlukları birbirlerine eşit oluyordu. Yani şöyle kuralı yazacak olursam buradaki teğetlerin uzunlukları birbirlerine eşittir. O yüzden K B uzunluğu bir ise E K uzunluğunun da bir olması gerekiyor. Ben A K uzunluğuna x dersem karenin bir kenarının x artı bir olduğunu söylüyorum. D C teğet uzunluğu x artı bir ise D E teğet uzunluğunun da x artı bir gelmesi gerekiyor arkadaşlar. O zaman biz burada bir dik üçgen oluşturalım. K'dan D C'ye doğru bir dik iniyorum. Ve burada bir dik üçgen oluşturuyorum. Şurasının uzunluğu bir. Demek ki buradaki kalan parçanın uzunluğu x kalacaktır. Aynı zamanda kare olduğu için burası da x artı bir. Dolayısıyla burası da x artı bir. Dik üçgenin kenar uzunluklarına dikkat edin arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu x, diğer kenar uzunluğu x artı bir ve hipotenüsün uzunluğu da x artı iki. Bu üç dört beş üçgenini sağlayacak. Yani ben x'e üç dediğimde bir fazlası dört, iki fazlası beş olacaktır arkadaşlar. üç dört beş özel üçgenini sağladı. Yani karenin bir kenarı üç artı birden dört geldi. Çemberin yarıçapını soruyordu. Çapı dört olduğu için yarıçapı da iki olarak bulunacaktır. Dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Problem tarzında bir soru verilmiş. P noktasından perçinlenmiş iki tahta çubuk O merkezli daire şeklindeki levhaya şekil birdeki gibi A ve B noktalarında teğet iken tahta çubuklar oklar yönünde açılarak şekil ikideki gibi C ve D noktalarına teğet olacak hale gelmiştir. Yani çemberi, e, P noktasına doğru biraz ittiriyoruz. Doğal olarak çubuklar da açılmış oluyor. Ve C K D yayı A K B yayından elli fazlaymış arkadaşlar. Yani ben A K B yayına X dediğimde C K D yayının ölçüsünün de X artı elli olması gerekiyor. Olduğuna göre tahta çubuklar arasındaki açı kaç derece artmıştır? Direkt cevabı elli derece artmıştır diyebilirsiniz. Çözümünü de gösterelim.
X derece ise A L B yayının da üç yüz altmış eksi x derece olması gerekiyor arkadaşlar. Ve ben teğetin gördüğü yay ile teğet arasında oluşan açının yüz seksene tamamladığını biliyorum. üç yüz altmış eksi x'i yüz seksene tamamlamak için buranın ölçüsüne de x eksi yüz seksen diyorum. Şimdi ikinci şeklimize geçelim. C K D yayı x artı elli ise C L D yayı üç yüz altmışa tamamlayacağı için üç yüz on eksi x diyorum. Aynı şekilde bu teğet kollarının oluşturduğu açının da x eksi yüz otuz olması gerekiyor arkadaşlar. X eksi yüz seksenden x eksi yüz otuza geçmiş, yani elli derece kolları açılmıştır diyebiliriz. Bunu baştan şuradaki elli dereceden de dolayı diyebilirsiniz direkt arkadaşlar. onuncu sorumuza bakıyoruz. O bir ve O iki merkezli yarım çemberlere sırasıyla T ve K noktalarında teğet bir doğru verilmiş. O bir yarıçaplı O bir merkezli çemberin yarıçapı dört, O iki merkezli çemberin yarıçapı da bir verilmiş arkadaşlar. Buna göre x uzunluğu nedir diye soruluyor. Hemen yapmamız gereken şey çemberin merkezi ile teğet noktasını birleştirmek. Çemberin ve merkezi ile teğet noktasını birleştirdiğimiz doğru dik olacaktır arkadaşlar. Ve bu dikliği gördükten sonra ben bir dikdörtgen elde etmeye çalışıyorum. O yüzden O ikiden geçen T K'ya paralel olan doğrumuzu çiziyoruz ve biz burada dikdörtgen elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. B O iki arası bir olduğu için ben buraya da bir diyorum. Aynı şekilde bu bir yarıçap olduğu için K O ikiye de bir diyorum arkadaşlar. Ve tamamı x olması gerekiyor. O yüzden şuraya da x eksi bir diyelim ya da tamamına x de diyebilirsiniz. Bir uzunluğu dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Buraya da bir diye taşıdım. O bir merkezli çemberin yarıçapı dört olduğu için buraya da üç uzunluğu kaldı arkadaşlar. Ve şurada oluşan dik üçgene bakarsanız üç, dört, beş üçgeninin geldiğini görürsünüz. Yani x'i dört olarak buluyorum. on birinci soruyla devam ediyoruz. A B C'de teğetler dörtgeni verilmiş. Teğetler dörtgeni ile ilgili ben şu bilgiyi biliyorum. Karşılıklı kenar uzunlukları toplamları birbirlerine eşittir arkadaşlar. A B'yi A olarak, B C'yi B olarak, C D'yi C olarak, A D'yi de D olarak vermiş. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için ben A artı C ile B artı D'nin toplamını birbirine eşitliyorum. O zaman istenilen eşitlikte A artı C gördüğünüz yere B artı D yazabilirsiniz. Ya da B artı D gördüğünüz yere A artı C yazabilirsiniz. Fark etmeyecektir. K çarpı B artı D, B artı D çarpanları sadeleşti ve K eşittir bir kaldı.
on ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine teğet kollarının birbirine eşit olduğundan yararlanacağız. iki x eksi bir ve x artı üç teğet oldukları için uzunluklarının birbirine eşit olması gerekiyor. Ve buradan x uzunluğunu dört olarak buluyorum. A B C üçgeninin çevresi sorulmuş. X yerine dört yazıp kenar uzunluklarını elde edeyim. X yerine dört yazdığımda buralar yedi geldi. Yine x yerine dört yazdığımda on ikiden üç çıktı. Burası dokuz doğal olarak. Burası da dokuz. X yerine dört yazdığımızda buraları da on bir olarak geldi arkadaşlar. Üçgenin çevresi soruluyordu. yedi, dokuz, on biri topluyorum. Hepsinden iki tane olduğu için iki ile çarptım. Cevabımızı da elli dört olarak buluyoruz. Ve geçiyoruz son soruya. A B çaplı yarım çemberde A C iki, B D yedi, C D on üç olarak verilmiş. Hemen dikdörtgen oluşturuyoruz arkadaşlar. Yani C'den geçen A B'ye paralel olan doğrumuzu çiziyoruz. Ve ben bunların teğetle merkezlerini birleştirdikleri için dik olduklarını biliyorum. A C uzunluğu iki ise karşısına da iki olarak taşıyorum. Tamamı yedi olduğu için buradaki uzunluğa da beş kaldı. O zaman taradığımız dik üçgen özel bir dik üçgen arkadaşlar. beş, on iki, on üç özel dik üçgeni. Yani A B çap on iki, yarıçap soruluyordu. Yarıçapı da altı olarak buluyorum. Bir dahaki soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.